Günaydın herkese. Bugün 3 Ocak. Hepinizin yeni yılı kutlu olsun. <laughs> Güzel bir yıl olur inşallah. Hepimiz mutlu olduğumuz yerlerde oluruz. Bugün erken kalktım. Yani 8.30'da kalktım galiba. Uzun zamandır erken kalkmıyordum. Biraz <laughs> bütün inadımı kırıp artık gece de çalışmaya başladım yani. Çünkü sabah istediğim saatlerde uyanamadığım için gün saatini yetiştiremiyordum. O yüzden işte gece de geç yatınca falan uyanma şeyim iyice kaymıştı. Ama bu sabah bence 8.30 başlangıç için iyi bir uyanış saati. Ne diyecektim? Şimdi kahvaltıya kadar böyle birazcık ders çalışayım demiştim. 1 saat 15 dakika falan çalıştım. Şu an bugün cerrahi çalışıyorum. Tekrarda yaptığım gibi yapıyorum aslında. Önce konusunu bitiriyorum, sonra sorusunu çözüyorum. Bilmiyorum, şu an için bu bana uygun geliyor. Bu hafta yeni yılla beraber günlük saatimi böyle bir level atlatmayı <laughs> planlıyorum. O yüzden buna göre çalışıyorum aslında. Bugün annemler de evde. Beraber birazdan kahvaltı edeceğiz. Ben şimdi bir mola vereceğim. Sabah ılık limonlu suyumu içtim. Bu tarz şeyleri zaten şimdi diş hekimi arkadaşlarım biliyordur. Ama ben diğer arkadaşlarım için de söylüyorum. Böyle çok asitli şeyleri, yani işte limon sıktığımız, işte sabahları sirkeli su falan içenler var. Direkt bardakla içmiyoruz arkadaşlar. Böyle pipetle bayağı bir pipeti içeri alıp içiyorsunuz ki dişlerinize minimum temas etsin. Çünkü farkında değilsiniz ama düzenli yaptığınızda zaten ağız pH'ını çok düşürdüğünüz için, çok asitik bir ortam yarattığınız için dişleriniz zarar görür. Bu da sabahın ilk kamu spotu olsun. Ilık limon suyumu içtim dediğim gibi, şimdi birazdan kahvaltıya geçeceğim. Kahvaltıdan önce devam etmeyeceğim sanırım çünkü acıktım. Bu aralar yani o kadar çok hasta oldum ki evde sürekli bir gözüme bir şey kaçtı. Evde hani ev ahalisinde bir hastalık var zaten. Yani üçümüz de çözemediğimiz bir alerjik reaksiyonla uğraşmaya çalışıyoruz. Böcek ısırığı diyorlar ama evde böcek yok. Defalarca ilaçladık falan. Onun üzerine sırasıyla hepimiz grip olduk. Yani 2025'e hasta girdik. <laughs> Olsun. Sağlığımıza olsun. Bugün sadece kendimi iyi hissediyorum. Dün video çekecektim aslında ama sürekli bir burun akıntısı ve öksürük vardı. Ki o bile iyi olmuş haliydi. Bir önceki gün zaten burnumu silmeden duramıyordum. Bugün ama daha iyiyim. Ve enerjik olarak da daha iyiyim. Şu hırkamı da giyeyim. Sıcak bastı bir ara.
Böyle o kadar güzel yorumlar yazıyorsunuz ki videolara, böyle işte çok motive oluyorum. İşte mesela biri vardı. Sen işte kendi sınavına çalışıyorsun abla, ben seni izleyerek YKS'ye hazırlanıyorum falan. Hem kendi meslektaşlarım yazıyor hem de böyle doktor olan kişiler yazıyor. İşte ben TUS sınavına hazırlanıyorum, işte istifa ettim, şimdi evde çalışıyorum, seni çok iyi anlıyorum, iyi geliyor falan. Çok mutluyum. Bunun için çok mutluyum. Böyle bir komünite oluşturuyor olmak için, oluşturuyor olduğum için burada. Yalnız değiliz hiçbirimiz. Hepimizin düştüğü kalktığı zamanlar oluyor. Hepimizin zorlandığı zamanlar oluyor. Birçoğumuz konfor alanımızdan çıktık. Bu tarz bir sınava hazırlanırken ama güzel olacak sonucu. Hepinizi seviyorum. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir de devam edelim.
Sonra bir problem yaşadıktan sonra çocuk yaşarsa eğer çocuklarıyla tekrar baba evine dönememe düşüncesini benim aklım almıyor. Kardeşim orası geri dönelim tekrar.
Türk kahvemizi içelim. Müthişli. Şimdiden normal suyumu döktüm. Pipetim buradaydı, bunu içeceğim. Hala çok şey yok. Şimdi çalışmaya devam ediyoruz. Bakalım bugünün sonunda güzel bir saate, hedeflediğim saate ulaşabilecek miyim? Günlük saat hedeflerim değişken genelde. Ama bu aralar böyle normalden bir tık daha yükseltmek istiyorum. Çünkü son birkaç haftadan beri, özellikle de son 4-5 günde işte hastalıklarla uğraşmaktan, iyi hissedememekten falan saatim ilerleyeceğine geriledi. O yüzden biraz aksama oldu ama yapacak bir şeyim yok. Ne yapayım yani? <laughs> Sağlık olsun. Şimdi o yüzden bugün, dünden itibaren, 1 Ocak'tan itibaren diyeyim, günlük saatimi arttırmaya çalışıyorum. O yüzden de birazcık daha böyle yoğun çalışmaya çalışıyorum. Ve hani aslında tabii ki de masa başında her oturduğum saati aktif saat olarak değerlendirmek yanlış bence. İlla hepinizin kafasının başka yere gittiği zamanlar oluyordur. O yüzden masada oturduğum süreyi de böyle daha verimli geçirmeye çalışıyorum. Normalde bu arada bu 3-4 günlük aksamanın sebebi biraz şey oldu. Hem ailedeki herkes hastaydı. Ben onlara baktım. Sonra ben hasta oldum. Onlar bana baktı. Böyle bir de onun üzerine anatomi çalışmaya çalıştım. Ve böyle özellikle bir ilk tekrardan sonra bazı dersler için notlar tutmuştum. İşte şuna ilk tekrarda iyi bakamadım, bu konudan başla, bu konuya bak diye. Sinir sistemi benim için her derste sıkıntılı bir konu. Yani sinir sistemini hiç sevmiyorum. Ve böyle zorlanıyorum genelde. Anatomide de sinir sisteminden başlayayım dedim. Üzerine Dustata'nın Max serisini çözmeye başladım. Ve onun soruları da zor geldi. Sinir sistemini anlamadım. Zaten hastaydım. Belki de algım düşüktü, o yüzden de <laughs> olmuş olabilir. Yani her şey üst üste geldi ve ben asla ne çalıştığımı anladım, ne çalışabildim, ne saat iyi yapabildim falan, böyle boş geçti. Sonra sonunda anatomi olduğu gibi bıraktım. Yani yarım bıraktım. Dedim ki ben buna bakmayacağım. Çünkü ona bakmaya çalıştıkça <clears throat> hem gün harcıyordum, hem saat harcıyorum, hem hastayım, toparlamıyorum, hem moralim bozuldu. Ondan sonra işte o sırada bir iki deneme çözdüm. Onlar kötü geldi. <laughs> Böyle şeyim yani, boşuna mı çalışıyorum, yapamayacak mıyım ben? Moduna girdim. O yüzden onu bıraktım sonra. Başka bir dersi tekrar yaptım. Onun sorularını çözdüm. Gayet iyiydi. Konuyu güzel anladım. Ondan sonra böyle iyi geldi yani. Şimdi normal devam ediyorum. Anatomiyi de bu turda illa bir noktada bakacağım sonuçta yani. Kendime gereksiz yüklenmemeye çalışıyorum. Bence siz de bunu deneyin. Çünkü hepimiz sürekli kendimize yükleniyoruz. Ve bununla ilgili dün akşam bir tweet gördüm. Ben de sonra o tweet'e bir alıntı girdim hatta. Okuyacağım şimdi. Buraya da koyarım. Şuraya o tweet'i ve alıntımı koyacağım. Şey yazmış birisi. Eğitim hayatımın 15. senesi, hala sınavdan düşük alırsam hayatın sonu olmadığı gerçeğini kabullenemiyorum ve sürekli ağlıyorum. Çok yorgunum. Benim girdiğim alıntı da şu. Eğitim hayatım biteli 4 ay oluyor ve sonucu meslek hayatımı negatif anlamda asla etkilemeyecek bir sınava hazırlanıyorum. Yine de kazanamazsam dünyanın sonu gelecekmiş de herkes bana başarısız gözüyle bakacakmış. Bu zamana kadar başardıklarımın değeri kalmayacakmış gibi hissediyorum dedim. Şimdi herkes öncelikle bir derin nefes alsın, yaslanın arkanıza ve şunu söyleyeceğim. Herhangi bir sınav bizim kalitemizi, bizim değerimizi belirlemiyor. Tabii ki de sınav kazanırsak mutlu olur muyuz? Oluruz. Ama sınavı kaybedersek de hiçbir şeyin sonu değil. Hiçbir şeyin sonu değil yani. Özellikle de kendi durumum için söylüyorum. Ben zaten diş hekimiyim. Diş hekimliği yapmaya hak kazandım ve diplomam benim bütün her şeyi yapabilmeme yetki veriyor. Tabii ki de işte makroları yapmam farklı bir şey. Ya da çok spesifik bir şeyleri yapmakta evet zorlanıyorum ama onun haricinde ben şu anda protezi de yapabilirim, endo da yapabilirim, resto da yapabilirim, radyoyu da teşhis de koyarım, cerrahi çekim de yapabilirim. Her şeyi yapabilirim. Yani. O yüzden bu sınav benden bir şey götürmüyor. Bu sınavda başarısız olursam benim gelip de diplomamı elimden almayacaklar. Gerçekten hala çok samimiyetle söylüyorum. Bu sınavı kazanamazsam sanki bu zamana kadar yaptığım hiçbir şeyin bir değeri kalmayacakmış gibi hissediyorum. Ve bu çok kötü bir şey. Kendime sürekli hayır sen bunu sadece kendi isteğin için bu sınava hazırlanıyorsun. Bu sınava mecbur değilsin. Sen bu sınavı olmadan da bir şey yapabilirsin. Sen sadece yapmak istediğin için yapıyorsun diyorum ve inşallah da başarılı olacağım. Ama olmazsa da gerçekten Kim gelip bana sen diş hekimi değilsin diyebilir? Kim gelip bana sen başarısız bir insansın diyebilir? Şu anda olabildiğince çok çalışıyorum ki bu sınavda başarısız olursam dahi şunu da diyebilmek istiyorum. Ya ben Ece bu sınava elimden gelenin maksimumuyla çalıştım mı? Çalıştım. Bu mu oldu? Bu oldu. Bu benim istediğim yere yetiyor mu yetmiyor mu? Önüme koyup düşüneceğim ve sonrasında tamamdır. Olduysa oldu, devam. Olmadıysa da bu kadar yani. Mesleğimi yaparım. Mis gibi de yaparım. Kimse de bana bir şey diyemez. Lütfen herkes bunu kendine empoze etsin. Umarım hepimiz, yani tabii bunların hepsi benim söylediklerim çok daha optimal şartlar için geçerli. Umarım hepimiz bu tarz kararları iyi düşünüp taşınıp verebilecek noktadayızdır. İmkanlarımız da öyledir. Yani buna izin verir, hani bu mezuna kalmak, işte uzmanlık için şu an benim yaptığım mesleğinizi yapmayıp sınava çalışmak. Yani umarım herkesin optimaldir ve keyifli geçiyordur. Yani uzun lafın kısası, çok konuştum. Bu video neden böyle bilmiyorum. <laughs> Çok konuştum. Kendimiz için çalışıyoruz. Bir zorunluluğumuz yok. Ve bu sınav bizim değerimizi belirlemiyor. Biz aslında günün sonunda ben elimden geleni yaptım demek için çalışıyoruz. En azından ben böyle. Umarım siz de böylesinizdir. Ve eminim iyi bir şekilde çalışırsak güzel sonuçlar alacağız. En azından bizim için en hayırlısı. Bazen bizim için en hayırlısı bizim çok istediğimiz bir şey olmuyor. Ama sonunda mutlu oluyoruz. Umarım hepimizin gerçekten çok güzel kapılar açılacak önümüzde. Şimdi daha fazla uzatmadan derse dönüyorum. Siz de lütfen dersinize dönün. Beraber çalışalım. Merhaba. Şu an saat kaç biliyor musunuz? <laughs> 7.30 ve benim toplam ders çalışma süreme bakalım. Bekleyelim. 2,5 saat. Çünkü ay bir şey düşürdüm.
Çünkü bugün <laughs> şöyle bir şey oldu. Ben normalde ders çalışıyordum. Sonra benim şehir dışında oturan bir arkadaşım geldi. Bebeğiyle beraber. Beni kahveye çağırdılar. Ben de gittim annemle beraber. Bir güzel kahve içtik, sohbet muhabbet ettik. Bebişini sevdik. Oh kurban oldum, çok güzel bir çocuk. Oradan sonra eve geldik. Biraz da orada bayağı takıldık. Sonra biraz evde böyle boş yattım. Sonra babam geldi. Sohbet, muhabbet. Sonra dedik ki böyle bir minik bir yemek yiyelim dışarıda dedik. Böyle kutlama yemeği gibi bir şeyler vardı. Onunla dışarı çıktık. Anca eve geldim ve sadece 2,5 saat çalıştım. Ben bugün hiç abartısız söylüyorum, 10 saati görürüm diye düşünüyordum. Yani asla rutinim değil bu arada 10 saat. Ama yani bugün çok zorlarım ve 10 saat ders görebilirim diye düşünüyordum. Göremedim. <laughs> Şimdi kaldığım yerden devam edeceğim. Yine de normal kafamdaki hedef saatime ulaşabilirsem ulaşacağım. Zaten bahsettim, sabah geç yatıp erken kalkma durumunda olduğum için geç yatmaya okeyim. Bakalım. Ders çalışacağım yani ya. Bir şekilde günlük hedefe ulaşırız. Gün içerisinde de yine konuşuruz sizle. Gün içerisinde <laughs> akşam da ders çalışırken yine konuşuruz. Yani aslında şunu demek istiyorum. Kafada işte bugünüm çöp oldu, hiç ders çalışamadım zaten deyip bırakıp şu an mesela yatabilirim içeride. Ama bunu yapmıyorum. Yapmayın. Yani günler torbaya girmedi. Özellikle de hani benim gibi full evdeyseniz, başka herhangi bir işte çalışma durumunuz yoksa vesaire yoksa evdeyseniz yani geç uyuruz. Geç uyuruz, tamamlarız. Hiç önemli değil yani. Bir sağlık problemimiz olmadığı sürece motivasyonunuzu kaybetmeyin. Yani ne yapalım, insanız. Maalesef ki makine değiliz. Her şeyde programladığımız gibi olmayabiliyor. Bir problem yok. Devam edeceğiz çalışmaya. Tamam. Şimdi ben bir de orada Türk kahvesi içtim. 2 tane Türk kahvesi içtim. Başka kahve içersem ne olur diye düşünüyorum. Hiç su içmedim doğru düzgün. O yüzden su içiyorum. Belki evde çay demlersek çay içerim. Yoksa onun haricinde mümkün olduğu kadar suyla devam. Şimdi ben kameramın şarjı bitiyor. Onun yedek şarjını getireyim. Sonra da derse oturayım.